Bugün GTA 5 oynuyoruz. Gerçek GTA 5 değil de Vegas Crime Simulator. Bugün asker yerine gideceğiz. Ve oradaki herkesi öldürüp oraya ele geçireceğiz. Tabii ele geçirebilirsek. Şimdi oraya gitmemiz başlıyoruz. Şimdi ilk önce mermi alalım. Kobor yok. Şöyle güzel bir silahımız alabiliyor muyuz? Bakalım. Pompalı alalım arkadaşlar. Tamam. Pompalıyı. Şimdi K112. Bundan bizde mermisi var mı bakalım. NATO 55 ya. Burada bizde 282 mermi varmış. Mermi Ha, K12 burada mermimiz yok. 1000 liraya 32 tane alalım, tamam. Devam edelim şimdi. Uçağımızı alalım. Şimdi asker yeri neredeydi? Şurada. Bir de şuraya gidelim. Şurası. Tamam. Bir tane araba çalalım şuradan. Ya hayır, kaçma. Gel buraya. Tamam, motor alalım. Şu arabayı alalım o zaman. Burada kimse yok. Abi.
Döndük, öleceğiz. Araba pert oldu. Oo, limuzin var. Neydi bunun adı? Limuzin miydi? Longar uzun. Of. Askerler geliyor. Askerler önümüzden çıktı. Şimdi polisi de peşimizi takmak istemiyorum ama. Neyse. Binelim. Dönmüyor lan bu araba. Ya. Arkadaşlar, evet arkadaşlar geldik. Şimdi inelim burada. Pompalı. Evet, öldürdük arkadaşlarını. Baştakini öldürdük. Mermi de aldık bundan. Limuzinimize binelim. Polis arıyor bizi. Kaç kaç. Bir yıldız aranıyoruz. Askeriyeye girdik. Aa, tamam. Aramıyorlar şimdi bizi. Oradaki haritadan uzaklaştık. Tamam. Ateş ediyorlar. Öldü tamam arkadaşım. Mermisini alalım. Arabaya tekrar binelim. Canımız da olsun biraz. Şu cam bize lazım. Duran durun. Canımız da olur. Aşağıdan şöyle bir şey. Rakı tammusu.
Binilemiyor. Görünmez olduk bakın. Ama biz binemiyoruz. Ya arkadaşlar hareket dondu kaldı oyun. Öldük. Eksi 2000 dolar yedik. Öf, bakalım araba, family car, your first car, bizim bu şey. Bizim arabamız bu. Motosiklet. Motosiklet var. Arabaya bakalım. Bu arabalardan var. Bakalım en alttaki araba. Oo, en alttaki arabaya bakın. Uf, bayağı şey istiyor bunlar. Bir VIP. İki VIP falan filan. Neyse. Tank. Arkadaşlar helikopter. Bunlar şeyli ya. VIP paraları. Tanka binmek için herhalde şey lazım. Bunlar lazım. Neyse. Magnum 357, biz şu mermilerden alalım. Bize lazım bu kadar. Ne görünmez oldu. Görünmez mi? Görünmez. Arkadaşlar bir tane birisinin şeyini çaldım, arabasını gitmek için. Adam polisi aradı ya. Yanlış yere girdik ama. Çok kötü polisler ya. Şurada bir şey var arkadaşlar. Neden hareket etmiyor arkadaşlar? Sanki havada uçuyoruz gibi. Bateri amma. Sniper almış ya. Sniper almış. O zaman şu an bize bu araba geliyor. Araç Arkadaşlar, bu sefer direkt alacağım. İnme minme yok. Ah, düştük. Arabadan düştük ya. Şimdi biz ne yapacağız? Evet. Hadi. Öleceğim öleceğim. Hareket etmiyor. Kaç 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 kaç. Hayır hayır, vuruyorlar. Polis sulu Vegas'ta bizi arıyor. Arkamızdan geliyorlar mı lan? Ha. Mermiyi kestiler. Mermi niye dolmuyor? Çok fazla koştuk. Cam. Oğlum bu niye mermiyi doldurmuyor anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, başaramadık. Eğer bu videoya like atarsanız diğer videoda belki hızlı gelecek diğer video. Belki o zaman yapabiliriz. Hoşçakalın. Yani ya da 5 like normal like'dan bir şey. Neyse. Orada araç varmış. Dur be arkadaşlar. Bir kere daha deneyebiliriz. Binemiyoruz mu lan biz buna? Neyse arkadaş. Aa, bindik bindik bindik. Düşme.
Evet arkadaşlar, girdik. Girdik içeri. Lan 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 lan. Girdik içeri. Aha arkadaşlar, helikoptere binebilir miyiz? Hadi bin. Durun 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 durun. Bekleyin bekleyin. Helikopteri çalmaya geldim sadece ya. Arkadaşlar bu buraya girmiyor. Çıkmıyor buraya. Çık çık. Çık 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 çık. Hadi hızlı. Yanlışlıkla kaydı duraklattım. Bin. Lan binsene oğlum ya. Niye binmiyor ya? İlla oraya yapmamız mı lazım? Gerçek GTA 5'te direkt biniliyor. Hiçbir şey yapmadan. Arkadaşlar bütün paramızı harcadık. Neyse arkadaşlar. Diğer video için 5 like atın. Hoşçakalın.